Merhaba çocuklar. Yine bir uzaktan eğitim dersinde beraberiz. Ee, öncelikle e, bugüne kadar yapmış olduğumuz derslere gösterdiğiniz katılımlar ve bana göndermiş olduğunuz e, fotoğraflar için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepsi benim için ayrı bir e, önem taşıyor ve hepsi gerçekten çok güzel. Hepinizin emeğine sağlık. İnanın bu beni o kadar çok mutlu ediyor ki. Şimdi bugün sizlerle beraber bir seramik çalışması yapacağız. Nasıl yapacağız? Yapacağımız bu çalışmanın adı un tuz seramiği. Hamurumuzu kendimiz hazırlayacağız ve daha sonra hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan harika bir kelebek duvar süsü yapacağız. Neden kelebek? Şu anda bahar ayındayız. Evet, belki baharın tadını çok güzel bir şekilde çıkaramıyoruz bu aralar. Evlerimizdeyiz ama ben de istedim ki bugün bu kelebeklerle duvarlarımız renklensin. Hamurumuzu hazırlayacağız. Daha sonra kelebeğimizi yapacağız. Daha sonra da hamur kuruyunca guaj boya olabilir, akrilik boya olabilir, sulu boya olabilir, parmak boya olabilir. Evinizde hangi boya varsa renklendireceğiz ve harika bir duvar süsü olacak. Malzemelerimize gelince hemen hemen hepimizin evinde var olduğunu düşünüyorum. Bir kase un, bir kase tuz, bir kase suya ihtiyacımız var. Ve tabii ki derin bir yoğurma kabına. Hazırsanız başlayalım mı?
Evet çocuklar, hamurumuzu hazırladık. Ee, burada önemli olan hamurumuzu iyi yoğurmak, güzel yoğurmak, birazcık kaslarımızı çalıştırmamız gerekiyor. Bunun dışında ben önceden bir kelebek şablonu hazırladım ve kolaylık olsun diye direkt hamurumun üzerine koyup kalemle çizip arkasından da kestim. Siz de böyle yapabilirsiniz ya da belki evinizde kalıplarınız varsa kalıplarınızı da kullanabilirsiniz. Ee, ve ayrıca un e, verilen ölçünün dışında da olabilir. Artık hamurunuzun kıvamına göre unu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Belki biraz daha un eklemeniz gerekecektir. E, ve bu bir duvar süsü olacağı için, duvarımıza asacağımız için ben yine ne yaptım? Kalemle buralara delikler açtım. Hamurumuzu kurumaya bırakacağız. Yaklaşık bu iki üç saate alacak bir süredir ya da ısıya göre de değişebilir. Önemli olan bunun iyice kuruması. Kuruduktan sonra da boyama aşamasına geçeceğiz. Boyama da bittikten sonra açmış olduğumuz bu deliklerden iplerimizi geçirip duvarımıza asacağız. Evet çocuklar, son aşamamız olan boyama aşamasını da tamamladık ve gördüğünüz gibi kelebeğimiz ortaya çıktı. Ben elimde akrilik boya olduğu için akrilik boyayla renklendirdim. Ama alternatif olarak sulu boya ya da guaj boya ya da parmak boyası kullanabilirsiniz. Evinizde artık ne varsa. Tekrar söylüyorum, unutmamamız gereken şey mutlaka ama mutlaka boyama aşamasına geçmeden önce çalışmamızın çok iyi kuruması gerekiyor. Evet, ben bu çalışmamı şimdi kuruduktan sonra iplerini de geçirip duvarıma asacağım. Evet, şimdi sıra sizde. Heyecanla çalışmalarınızı bekliyorum.